Şimdi bir yemek programı yapsanız adını ne koyardınız diye. Sizin programın adı Tadı Damağımda. Seyirciye sorduk, buradaki seyircilerimize bir yemek programı yapsanız adını ne koyardınız diye. Siz de düşünün bu arada ne koyardınız adını diye.
Beş.
Ee, ki Suzan da iyi yemek yapar, iyi mutfağı vardır yani Suzan'ın da.
Sağ olun.
Evet, seyircilerimizden gelen cevaplar. Bir yemek programı yapsanız adını ne koyardınız? Arkaya. Sonradan gurme. Aman ağzımızın tadı bozulmasın Ali Rıza Bey. Türk televizyonları çok fazla belki takip edemediğim için Yaprak Dökümü'ndeki bir anne karakterinin çok sık söylediği bir laftı abi. Patlıcan yatağında sıcak düşler. Yesem olmuyor, yemesem olmaz. Aç ayı oynamaz. Ee, yemekten kim usanır? Bugün ne yesem? Bugün de doyduk. <laughs> Bunlar güzel isimler.
Ay.
Yiyin gari. Doymayanlar. Yemek var dediler, geldik. Bugün ne yedirsek? Bu güzel ama. Yemezler. <laughs> Gel beni ye. Dayak buldun kaç, yemek buldun ye. Yersen anlayana diye yazmış. Kağıtlara da hakim olamıyoruz bu arada. Evet. Ömer'in ömdükleri bu ne ya? Yedi vici viçi. Hesabı alayım. Yer misin, yemez misin? Yemediğim bir leylek kaldı. Milor'dan kalanlar diye. Evet. <laughs> Yine hayvan gibi yedik. <laughs> Ben ekmeğime bakarım. Bu güzelmiş. Adamlar yiyorlar ama çalışıyorlar be. Evet. Boşan da semerini. En sonuncuyu okumayacağım. Hangi arkadaş yazdıysa kendini bilir. Öyle zannediyorum onu yazan. Evet. Devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.